Evet, ikinci kısımla karşınızdayım. Nerede kaldım? Olarak kelimesinde kaldım. Olarak, arak, erek ne? Zarf fiil. Peki, hocam uyarınız var mı? Var kuzum. Dikkat et. Dikkat et. Giderek kelimesi. Giderek. Tamam mı? Giderek kelimesi. Bir de gittikçe kelimesi. Gittikçe. Giderek ve gittikçe kelimelerini gördüğünüzde hemen zarf fiil diye atlamayacaksınız. Tamam mı? Giderek kelimesi ve gittikçe kelimesi zaman bildirirse fiil özelliğini yitirir. Dolayısıyla fiilimsi olmaz. Havalar, havalar yazıyorum bak. Havalar giderek ısınıyor. Burada fiilimsi yok kuzum. Tamam mı? Ya da havalar gittikçe ısınıyor. Bak bunlar fiilimsi değildir. Bunlar zarf fiil değildir. Çünkü bunlar ne yapıyor? Bunlar zaman anlamı katıyor. Zaman anlamı, yani her geçen gün, günden güne gibi bir anlam katıyor. Bunlar fiilimsi değil. Ama bak şöyle deseydim, şöyle deseydim. Spora giderek zayıflayabilirsin. Spora giderek. Bu gitmek fiili. Bu eylem özelliğini kısmen koruyor. Dolayısıyla spora giderek deyince burası fiilimsidir. Buradaki arak erek zarf fiil olarak alınır. Tamam mı? Spora giderek ya da spora gittikçe kendimi daha iyi hissediyorum dediğinde evet oradaki gittikçe kelimesi gitmek eylemini koruduğu için fiilimsi olarak alınır kuzum. Ama zaman anlamı kattığında havalar giderek ısınıyor, giderek netlerim artıyor ya da işte gittikçe kendimi daha iyi hissediyorum, hani günden güne gibi bir anlam kattığında o zaman fiilimsi değildir. Tamam mı? Aynısına bu olaya bir örnek daha veriyorum şimdi. Çok iyi dinle. Bir örnek daha. O da ne biliyor musun kuzum? O da oldukça kelimesi. Oldukça. Bak, oldukça kelimesini gördüğünde hemen zarf fiil deyip atlamayacaksın. Oldukça kelimesi derecelendirme bildirdiğinde, epey çok anlamı katıp derecelendirme bildirdiğinde miktar zarfıdır. Fiilimsi olmaz. Bak, Derecelendirme yaparsa fiilimsi olmaz. Hani biz bunu sıfatın önüne getirip sıfatı derecelendiriyorduk. Zarfın önüne getirip zarfı derecelendiriyorduk. Biz bu kelimeyi miktar zarfında görmüştük. Biz bu kelimeyi miktar zarfında görmüştük. İşte miktar zarfı olduğunda, derecelendirme bildirdiğinde bunu zarf fiil olarak almayacaksın. Hemen örnek veriyorum. Oldukça iyi anladım. Bak, anlamak fiil. Bu arada anlamak türemiş bir fiildir. Unutmayın. Kelimenin kökü andır. An zekadır. An isim köküdür. Andan anlamak olmuştur. Türemiş bir fiildir. Fiile nasıl sorusu sorulduğunda durum zarfı bulunur. Nasıl anladın? İyi. İyiye ne diyeceksin? Durum zarfı diyeceksin. Peki buradaki oldukça kelimesi ne yapıyor? Buradaki iyiyi derecelendiriyor. Buna ne diyeceksin? Buna da miktar zarfı diyeceksin. Peki buradaki dıkça dikçeye zarf fiil diyecek misin? Hayır demeyeceksin kuzum. Bak buraya ne yazdım? Derecelendirme olduğunda fiilimsi olmaz yaptım. Tamam mı? Ama eşyalarım yanımda oldukça, video çekesim geliyor dediğimde eşyalarımın yanında olması, eşyalarım yanımda oldukça video çekmek istiyorum dediğinde oradaki dıkça dikçeyi, oradaki oldukça kelimesini fiilimsi olarak alacaksın. Dostlarım yanımda oldukça kendimi güçlü hissediyorum. Ailem yanımda oldukça, bak orası olmak. Oradaki dıkça dikçelere zarf fiil diyeceksin. Unutma sakın. Bu da tamam mı? Çok güzel bilgiler veriyorum ya. Sildim. Olarak kelimesinde anlattım. Neredeyim şimdi? Gelişen kelimesindeyim. Bak kuzucuğum. Gelişen kelimesinin kökü gelmektir. Gelmek fiil köküdür. Gelmekten gelişmek oldu. Fiilden fiil oldu. Gelişmekten de gelişen oldu. Ha, gelişen varoluş sancısı diyor ya. An en burada ne? Sıfat fiil değil mi? Fiilimsi değil mi? Peki fiilimsi ekleri ne ekidir kuzum? Fiilimsi ekleri yapım ekidir. Peki fiilimsi ekleri fiili ne yapar? Unutma. Fiili isim yapar. Fiilimsi ekleri fiili isim yapar. Tamam mı? Unutma sakın. Fiilden isim yapan ek, yapım eki yani. O zaman bu kelime, bu kök, gelmek kökü. Gelişmek olduğunda ne oldu? Gövde oldu. Üzerine bir tane daha yapım eki geldiğinde ne oldu? Gövdeden türemiş oldu. Burada iki tane yapım eki var. Peki bir şey daha soracağım. Şuradaki ış iş.
Kökün türünü değiştirdi mi? Hayır. Kökün türü neydi? Fiildi. Fiilden fiil yaptı. Kökün türü değişmedi. Ama buradaki an en eki sözcüğün ne yapmış oldu? Türünü değiştirmiş oldu. Fiilden isim oldu. Mesela şöyle soru geliyor. Hangisinde sözcüğün türünü değiştiren bir ek vardır? Bakın sözcüğün türünü değiştiren ek diyorsa işte isimden fiil, fiilden isim olması lazım. Unutmayın sakın. Sözcüğün türünü değiştiriyor. Ya da bizim ki'ler vardı. İsimden sıfat yapıyor falan. Sözcüğün türü değişecek. Yani isimden isim, fiilden fiil sözcüğün türünü değiştirmez. Dikkat et. Yani şu sözcüğün türünü değiştirmiyor. Ama bu sözcüğün türünü değiştiriyor. Kaç tane yapım eki var burada? 2 tane yapım eki var. Varoluş. Hocam var ol dediğinde var ol. Nasıl yazılıyor? Ayrı yazılıyor. Varoluş sancısı. Şimdi kuzucuğum gel. Varoluş. Bir saniye bir bekleyin. Dur. Bir dakika. Şimdi hemen bir şey düzelteceğim. O anlatırken dikkatimi çekti. Ne diyor? Benlik ağrısı, yaşamın yükü ve bunlara bağlı olarak gelişen varoluş sancısı. Arkadaşlar varoluş böyle yazılmaz. Var ol, hani yaşa anlamında var ol diyorsan ayrı yazacaksın. Ama diğer türlü varoluş, varoluşçuluk dediğinizde varoluş nasıl yazılır? Bitişik yazılır. Aman dikkat edin. Tamam mı? Ben bir anlık dalgınlıkla öyle yazmışım. Şimdi varoluş sancısı dediğinizde, varoluş sancısı dediğinizde belirtisiz bir isim tamlamasıdır. Ne sancısı? Varoluş sancısı. Sondaki ek sana sorulursa ne diyeceksin? İyelik eki diyeceksin. Buradaki S sana sorulursa kaynaştırma diyeceksin. Tamam mı? Varoluş sancısı. Bu kelimenin sana yapısı sorulursa bir tane çekim eki var, iyelik eki, basit yapılı diyeceksin. Rüyanın en karanlık yerinde. Hadi bak, çok şahane bilgiler geliyor yine. Rüyanın en karanlık yeri. Rüyanın, bir de düzgün yazabilsem. Rüyanın en karanlık yerinde. Rüyanın yeri. Belirtili isim tamlamasıdır. Rüya isimdir. In in eki ilgi durum ekidir.
Ne kaynaştırma yani koruyucu ünsüzdür. Peki rüyanın yeri derken buradaki i iyelik ekidir. N koruyucu ünsüzdür. D da nedir? Bulunma, durum ekidir. Rüyanın kelimesinin altını çizse, sana bunun yapısını sorsa basit diyeceksin. Bir tane çekim eki var. Bunun altını çizse, sana bunun kökünü sorsa, kökünün türünü sorsa, burası isim tamlaması olduğu için bu kelimenin kökü isim, yer. Yer kelimesi zemin olarak kullanılır. Yer, mekan. Yermek olarak da kullanılır. Mesela yergi kelimesi vardır ya, eleştiri kelimesi. Ya da beni sözleriyle yerdi diyorsunuz ya, yerdi. O yermek fiili, eleştirmek. Burası huzurlu bir yerdi deseydim, oradaki yer mekan anlamında kullanılır. Yer idi. Beni sözleriyle yerdi dediğinde oradaki di kip ekidir. Yermek, eleştirmek fiil köküdür. Di kip ekidir. Burası huzurlu bir yerdi dediğinde huzurlu bir yer idi. Oradaki di ek eylemdir. Dolayısıyla oradaki yer isim köküdür. Şimdi rüyanın en karanlık yeri deyince yer isim kökü. İ iyelik eki, N kaynaştırma, D da bulunma durum eki. Sana bu kelimenin altını çizsem, bunun yapısını sorsam basit diyeceksin. Peki yer kelimesi isim. İsme nasıl sorusu sorulduğunda niteleme sıfatı bulunuyor muydu? Evet. İsme nasıl sorusunu sorduğumda niteleme sıfatını buluyorduk. Peki niteleme sıfatı için hangi kelimeyi daha çok kullanıyorlardı? Nitelendi. Hangisinde? Bir ad tamlamasının tamlananı, ikinci kelimesi nitelenmiştir. Nasıl sorusunu belirtili isim tamlamasında nereye sorarsanız orayı nitelersiniz. Tamlayana nasıl sorusunu sorarsan tamlayan nitelenir. Tamlanana sorarsan tamlanan nitelenir. Tamam mı? Belirtisizde zaten tamlayan tamlanan diye bir ayrım yoktur. Çünkü belirtisizde tamlayanla tamlanan parçalanmaz. Belirtisizde tamlamaya, tamlamaya nasıl sorusunu sorarsın ve dersin ki bir ad tamlaması nitelendi. Belediye başkanı isim tamlamasıdır. Eski belediye başkanı dediğinizde oradaki eski ad tamlamasını niteliyor. Çünkü ben belirtisiz bir isim tamlamasında tamlayana ya da tamlanana tek başına soru soramam. Belirtisizler parçalanmaz. Burada burası belirtili. Rüyanın yeri belirtili. Dolayısıyla ben burada ne yapacağım? Nerenin önünde kullandıysak sıfatı oraya nasıl sorusunu soracağım. Nasıl yer? Karanlık. Burası niteleme sıfatıdır. Neyi niteledin sen? Tamlananı niteledin. Peki karanlık kelimesi Moğolcadan geliyor bu kelime arkadaşlar. Kelimenin kökü karanu, karanu'dan karanlık olmuştur. Türemiş bir kelime olarak karşınıza çıkar.
Burası sıfat. Peki hocam bu ne? Bu da sıfatın önüne gelmiş. Sıfatı derecelendiriyor. Derecelendirme bildiriyor. Biz buna ne diyorduk? Biz buna miktar zarfı diyorduk. Derecelendirme zarfı. Peki bana mesela bunu nasıl sorabilir? Bir ad tamlamasının arasına farklı türde sözcükler girmiş. Bir ad tamlamasının arasına sıfat girmiş, zarf girmiş. Yani farklı türde sözcük girmiş. Her şeyi söylüyorum ya. Vallahi her şeyi söyledim. Rüyanın en karanlık yerinde ele geçirir. Kuzucum geldik. Geldik. Hocam şimdi bu cümlenin yüklemi geçirir yüklem mi? Hayır kuzucum. Bunun yüklemi ele geçirir. Ele geçirmek. Ele geçirmek anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Bakma ayrı yazıldığında. Sen onu ne yapacaksın? Ele geçirir yüklem diyeceksin. Tamam mı? Ele geçirir. Geçmekten geçirmek. Şuradaki ır eki fiilden fiil yaptı. Yanındaki ır eki de kip ekidir. Ele geçirir. Ele geçmek, geçirmek, geçirir. İki tane ir eki var ama işlevleri farklı değil mi? Birisi fiilden fiil yaptı, birisi geniş zaman eki, kip eki. Şimdi ele geçirmek, bunun altını çizdi. Sana mesela bunun yapısını sorarsa, bunun yapısı birleşik diyeceksin. Birleşik bir fiil diyeceksin. Peki hangi birleşik içinde derse? Yardımcı eylem mi? Hayır. Yardımcı eylem nasıl oluyordu? Etmek, olmak, kılmak, eylemek, buyurmakla oluyordu. Kurallı birleşik mi? Hayır. Kurallı birleşiklerde ebilmek, ivermek, e yazmak, e kalmak, e durmak, e gelmekle oluyordu ve onlar daima bitişik yazılıyordu. Bunları yavaş yavaş dinle, not al. Bir de anlamca kaynaşmış var. Anlamca kaynaşmış olanlar da deyimler, kalıplaşmış sözler, kalıplaşmış fiiller. Bir de 5 tane daha var. Öngörmek, alıkoymak, varsaymak, vazgeçmek, başvurmak. Bunlar da anlamca kaynaşmış birleşik fiildir, sakın unutma. Peki ele geçirir. Kuzucum neyi ele geçirir? Neyi? Gerçeği. Neyi, kimi sorusunu sorduğunuzda yanıt aldığınız I, I, U, Ü'ye ne eki diyeceksiniz? Belirtme. Şuradaki i belirtme durum ekidir. Bu kelime ne yapmış? Belirtme durum eki almış. Hatta ögelerini bul dediğimde ele geçirir. Neyi ele geçirir? Gerçeği. Belirtili nesne diyeceğim. Belirtme durum eki almış. Hangi öge olacak? Belirtili nesne olacak.
Tamam mı? Unutma. Peki bunu da silelim. Son olarak. Ögelerini de bulayım mı kuzum? Bulayım. Benlik ağrısı, yaşamın yükü ve bunlara bağlı olarak gelişen varoluş sancısı rüyanın en karanlık yerinde ele geçirir gerçeği. Ele geçirir yüklem. Ele geçiren ne? Benlik ağrısı. Tabii benlik ağrısı. Dur bakayım ya. Bir daha okuyayım. Benlik ağrısı yaşamın yükü ve bunlara bağlı olarak gelişen varoluş sancısı. Benlik ağrısı, varoluş sancısı. Rüyanın en karanlık yerinde ele geçirir gerçeği. Ele geçirir yüklem. Ele geçiren ne? Benlik ağrısıyla yaşamın yükü ve bunlara bağlı olarak gelişen varoluş sancısı. Burası özne. Peki neyi ele geçirir? Gerçeği. Burası belirtili nesne. Nerede ele geçirir? Rüyanın en karanlık yerinde. Nerede? Dolaylı tümleç. Yani yer tamlayıcısı. Şahane bilgiler verdim. Söylediğim her şeyi yavaşlatın, not alın. Anlamadığınız yerde de yazın. Bir daha söylüyorum. Varoluş kelimesi ilk videoda da böyle ayrıydı ama dikkat edin. Varoluş bitişik, varoluşçuluk bitişik yazılır. Ama hocam var ol, yaşa anlamında nasıl yazılır var ol ayrı yazılır. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.